Bakayım.
Abi benim 950.
Para ödüyor musunuz kiralarken oyuna?
Direkt Suat'ı kiralıyorum ben de.
Bilmiyorum.
Herhalde ödemiyorsunuz ya.
Ödenmiyor ya.
Yok hiçbir şey ödenmiyor.
Ha iyi bari ya. Ya şimdi bazen hani öyle bir durum olursa arabayı alamazsınız falan kötü olur.
Ben tam güçlendirememişim.
Full asfalt mıydı bu arada?
Evet full asfalt. Bir de
Yalan söyleme.
La aynı takımdayız aynı. <laughs> Bir de dümdüz haritanın etrafını gezeceğiz.
Aa, o zaman hızı yüksek olan kazanır ya.
Peki.
Tüh.
Tüm haritanın etrafını.
Pertikal 7. ayını kutlamış. Hoş geldin kardeşim. Evet ilk yarış o. Tek tur.
Checkpoint'li.
Evet tek tur. Geniş bir şey. İkincisi, üçüncüsü turlu.
Herkesin araba seninkinden sonra.
Ama renkler farklı mı?
Mavi.
Sen ne alabilirdin?
Allah.
Yok farklılar da var.
Ha, benim.
Oy, yarış?
Bu nasıl bir
Aa baksana en düşük benimki ya.
Abi.
3 sene sürecek bu yarış.
Abi
Tam olarak.
Ya.
Neyse yarın
önden koparan fark atar yani.
<laughs> Yarın nöbet yok diyor daha rahat.
Maçtan kopan direkt gidecek.
Evet,
yok maçtan kopanın bırakmaması lazım. Uzun yol.
Aynen.
Hayır.
Evet,
ama
en önde
en arkadayım ya.
Ben gideyim 2 dakikada şöyle.
Memo, bak Mehmet'e bak baba rakipte ya baba baba.
O ne ya?
Abi benim arabamı aldı. Tam sınıfımı aldı.
Ben alayım.
Bende de aynı araba var abi.
Lan ben nereye gittim?
Abi ben de ileri gideceğiz sandım ya.
O giden kim sağa doğru gitti böyle.
Lan gene kaçırdım.
Kalkmıyor araba ya.
Abi.
Ya yeter abi.
Hayır.
Abi düz yolda checkpoint'i kaçırdım desem. Ama bunlar da benden beter.
Abi yeniden başlayalım yarışa.
Suat aynı takımdayız farkında mısın?
Aa.
Abi bu ne ya?
Yo öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Niye öyle bir şey yok?
abi, Geride kalanlar
yeniden başlayalım ya.
Geride kalanlar bizim takımmış ya.
Abi bu nasıl dönüş?
Hadi Taha arkandayım. Az.
Ya abi ben dönemiyorum, ben koptum ya.
Ya.
Yetişiriz.
Devam.
Devam. Daha ya haritanın %1'i ya.
Biz barışçıl barışçıl gidelim ya. 1-2 iyidir.
Aynen.
Kanka keşke.
Nasıl yarış?
<laughs> Ya bu nasıl bir yer ya? Suat ya. Ya benim anlamadım. Suat bak Şey yapıyor.
evet.
O değil, biz gene 1600
lüks araçlarda kötü yollar seçiyor.
Abi yok artık. Yok artık. Nasıl ters dönebilirim?
Ne oldu? Ne oldu? Oy 1-2. Helal be Taha. <laughs> Kardeşim Mehmet abi geçeceğim ben. Mehmet abi geçeceğim ben.
Suat atma beni dışarı.
Ben niye çarptım orada mi?
Geliyorum abi, geliyorum. Mehmet abi çekil Mehmet abi.
Taha bizim parkurumuz kanka. Taha uçmuş mu orada?
Geç abi geç. Ama aşağı düşme Veysel abi çarptık.
Lan bura neymiş böyle?
Hayda.
Lan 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 lan.
Bakın pozisyonunuzu koruyun, öndeyiz.
Veysel abi şuradan yavaş gel.
Suat! Suat!
Veysel abi ben çok hızlı gittim uçtum.
Mehmet abi ben yavaş girdiğim için dönüşü iyi aldım bak gördün mü?
Sana çarpacağım diye çıktım ya.
Checkpoint var buraya gelin.
Çarpsam daha iyiymiş.
Geldim.
Çok güzel.
Veysel abi gayaya çarptım.
Abi.
Ya kaç kişi geçti Suat'ı çarpmayayım derken.
Aa Osman da geliyor. Şu an bizden birinin geçmesi lazım. Bizden birinin geçmesi lazım.
Kardeşim ya.
Çok kötü girdim.
Biz iyiyiz ya şu an 1250 1300. Hala bizde.
Evet.
Taha kesinlikle 2'yi bırakmamak lazım kardeşim, ilk 2'yi. Gerçi sen biraz zor da.
Ya ben nazar değdirmezsin ya bana ya.
<laughs>
Övüp duruyorsun, ağaçlara vurmaya başladım.
Ben sonuncu bitireceğim ya.
Çok güzel.
Ben bu tarz araba kullanamıyorum.
Değil mi? Çok kontrolü zor ya. Alışmak lazım.
Ya hayır ya.
Biz oynadık Allah'tan önceden.
Elim inanılmaz ısındı arabaya bu arada.
Bir de ben iki kere baklı yere çarptım ya.
Hadi Mehmet Ali yetişiriz. Mehmet Ali sür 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 sür.
Arkadaşlar biz öndeyiz şu an takım.
Suat ben Osmanlı şeyi de geçeceğim Memo'yu.
Çok güzel be Berkay.
Geçecek geçecek, doğru söylüyorum. <laughs> Abi. Lan yola gir araba.
Ben zaten geçileceğim.
Çok güzel.
Yani araba dönerse.
Selam diye geçtim Suat.
Yüzde kaçındayız bu haritanın ya?
Daha
Taha geldim kardeşim, yanındayım.
Gel gel gel.
Tik tak tik tak bak sinyal veriyorum. Yol ver yol ver. Yol ver Taha. <laughs> Yanlışlıkla vurdum bu arada Allah'tan.
Tamam,
hadi Hilmi hadi geçiyorsun Berkay'ı. Arkandayım ben de hemen.
Tamam çok güzel.
Keşke kendi arabamı alsaydım ya.
Güzel güzel.
Aynen onu atarsan ikimiz de geçeriz.
Hayır hayır hayır.
Ya. Taha kardeşim sakin sürüyoruz. Çok riske gerek yok. Oyun bizde ya.
Ya of. Berkay'ı
Mehmet abi geçtin geçtin.
Ya abi şöyle dayanacak yer olması lazım benim bunlara dönmem için.
geçtin
Dayanacak yer yok.
<laughs> Değil mi? Çarpıp döneceğim. Çok güzel. O keskin dönüş.
Hep Aşağı uçuyorum sürekli.
Suat çok iyisin, mükemmelsin.
Eyvallah eyvallah.
Berkay arkanda Osman.
Eyvallah eyvallah.
Evet.
Evet.
Mehmet abi bu parkuru çok sevdim ben ya.
Hayır.
Evet evet abi bunu ben bu arada bir daha açmayı net düşünüyorum oynadığımız oyunlarda.
Evet, keyifli.
Yani çok riskli ve keyifli.
Bu arabayla keyifli değil ama.
Bu S1 açacağım bunu. Eski değil.
Buna D açacaksın, D.
Buna
D olmalı da.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Taha doğru söylüyor. S2 ya da X açacaksın yoksa hata yapmasın böyle yollarda ya.
Evet.
Ha, o da doğru.
Hızlı hızlı uçacaksın.
Hayır. Eyvallah.
Böyle de alışmayınca
Evet, alışırız
Allah kaçırdım.
aşırı hata yapıyorsun.
ya. Zamanla alışırız.
Mehmet abi.
Aynen.
Allah Allah.
Ben oynaya alıştım. Fena değil ya.
Hilmi ya.
Pardon abi.
Melihcan'ın sevdiği parkurlara geldim ben. Çarpmalı yerlerdeyim şu an.
İki kez kaçırdım ya. İki kez kaçırdım ya.
Ben
En önde siz hiç hata yapıyor musunuz siz en önde şu anda? Suat?
Ben bir kere başlarken yaptım.
Yoksa hatasız mı gidiyorsunuz?
Onun dışında hiç çarpmadım herhalde ya.
Mehmet Ali sen ne yapıyorsun burada?
Ben rahat 3 kez falan yaptım.
Suat beni
4 kez yaptım.
<laughs> Taha'yı çarptırdım ama.
Hayır.
<laughs> Çok güzel. Oo, manzara müthiş bu arada gittiğim yerin. Deniz kenarı.
Biz kesin kaybettik mavi takım herhalde.
Daha çok uzun ya, daha var hadi.
Evet, daha ben yarısına falan anca ulaşmışımdır, ulaştıysam da daha yani geldiysem.
O kadar mı uzun lan?
Tüm haritayı dönüyoruz lan.
Kanka bayağıdır.
40 kilometre.
Aynen, hala daha bayağı şey var yani.
Daha 5 dakika daha var. 9 dakikada bitiyor yarış.
Öyle mi? Tamam o zaman.
Öyle bırakmayın o yüzden bırakmayın.
Salmayın yani, salmayın.
Ya.
Yok salmıyorum da biraz daha tryhard'a bağlayayım o zaman dur.
Evet.
Bu nasıl bir keskin dönüş abi ya? Nereye uçtum ya?
<laughs>
Ben tryhard'a bağlayamıyorum çünkü kontrol edemiyorum arabayı.
Allah'ım nereye geldim lan? Köprü varmış burada.
Hamdi Melihcan'ı geçirmesen bizimkiler de önden bir kişi geçsek.
Ya ben zaten beni geçemezse zaten Hamdi silsin oyunu.
Bir ihtimal Veysel Başkan'ı geçme ihtimalim vardı bakalım.
Ben bütün şeylere girdim ya. Köprünün altlarına girdim.
<laughs> Haritanın dışına.
Çıktım.
Ben de ya.
Ağacın tepesine çıktım.
Ama şu anda çözdüm sanki.
Yok, ama şu an alıştım, aynen, şu an alıştım.
Herhalde bir daha oynarsak daha iyi oynarım gibi.
Çok farklı ya.
Ya ben gittim ya, ben son bitti abi benim için.
Gidiyorum ya, inanılmaz.
Ben bu arada odaklandım yani sırf kazanak diye açım şu an zafere.
Abi bir yerden
Kırmızıyı görünce dümdüz frene basıyorum.
Kendi içimizde yarışıyoruz.
Daha sonra dönüyorum. Diğer türlü hiç frene basmıyorum.
Çok güzel.
Frenin el freni mi peki?
Ha,
Hayır hayır.
Yok, normal fren.
El frenine asla basılmaz bu araçta.
Aynen çok pis şey yapıyor. Drift atıyor.
Ve normal frene basıp da dönme yapmayacaksın.
İlk hatamızı mı yaptık? Yani yoldan ilk defa çıktık herhalde.
Osman çekil, Osman çekil ya!
Kanka ne
Ya abi her yere girdim Osman ya.
Kanka
Biz birbirimizi yiyoruz ya mavi takım.
Mehmet Ali geçeceksin, geçeceksin, geçiyorsun kardeşim, yap onu.
Bak hele.
Mehmet Ali geçerse, Mehmet Ali geçerse şansımız var yalnız.
Berkay sen yakın mı Mehmet Ali sana?
Yok yok.
Evet.
Ha, iyi.
dibinde dibinde.
Yok,
Aynen dibinde gözüküyor. Hatta onu geçirmeyeceğim diye uçarsa Osman'la biz de geçeriz onu.
Bir şey diyeceğim Hilmi, Veysel geliyor arkandan.
Mehmet Ali atarsan Berkay'ı biz ikimiz bile geçeriz.
Sıkıntı yok ya.
Bir kere çıktım, ters döndüm, ona rağmen
Zor.
Bizim arabanın freni çok iyi ya.
yetişemiyorum.
Yani dönüşleri falan
dönmüyor ki benim araç kilitleniyor şuradan.
Suat kendi arabasını övmeye başladı abi.
Efso bir şey bu ne böyle ya?
Hepimizde aynı araba var ta yalnız sıkıntı o. <laughs> Bizimkilere de geçiyor mu nazar? Ha, iyi o zaman, sıkıntı yok o zaman. <laughs> Sıkıntı yok o zaman.
Ben bilerek bıraktım birinci olsun diye ya. Övüyor duruyor arkada.
<laughs> Yazıktır ya. Yani yoksa takla atacak yani.
Osman! Osman bırak beni Osman! Osman!
Abi geç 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 geç.
Aa, yoldan çıktı.
Taha Berkay sana yakın mı peki?
Yok bana kimse yakın değil.
Ha güzel güzel tamam. İlk ikide bayağı fark açtık o zaman.
Yakınım yakınım. En sendeyim Taha.
En sendeyim Taha diyor.
Abi Mehmet Ali ile Berkay da şu an.
Aman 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 ne oldu lan? Kontrolü kaybettik ha.
Ne yapıyor bu?
Arka tarafta sıkıntıymış bizim ya.
Ya Emre bufflamış arabayı bak hele. Seninki tam 1000 mi?
Basıp geçtim ya.
998.
Seninki?
998 lira.
Bilmiyorum ki abi.
998 mi? Benim 949.
<laughs> Veysel sen niye arabayla girdin?
Lan mecbur başka arabam yok.
Benimkini kopyalayabilirdin
Kiralayabilirdin.
Benim yeşil olaydı yeşil. Aha.
Yeşili yerler.
Ne yarışmış bre bu.
Lan yok yeşil bundan düz yolda baktım.
Vallahi bitmiyor.
Bu 320'yi zor görüyor. Benim yeşil 353'ü görüyor.
O yeşilden kötü o zaman. Veysel hızı düşüktür yeşilden. Şeyleri iyidir dönüşleri falan.
Yok diğerleri hepsi iyi benim yeşil bundan.
Oluyor bu arada öyle. Arada oluyor ya.
Ben abi 400'ü görüyorum ne oluyor?
Bunun bir tek dönüşü iyi.
Öyle arabalar ben de gördüm yani. Aa bitti lan ha.
Suat hala mı bitirmedin?
Bitirdim şu an ben de şaşkınım. Bitti.
Geldim Suat geldim.
30 saniyede bitiyor. Benim 30 saniyede geçmem.
Ya.
Kaza yaptıydı arkadan düz yolda bir bastı. O nasıl gitti onun arabası?
Şlops. Tertemiz.
Kardeşim usta şoförler kendini nerede belli eder Taha?
Asfaltta belli eder.
Asfaltta belli eder. V Pusat 4. ayını kutlamış, sevgiler. Eyvallah kardeşim. Hoş geldin. Cem 18 2. ayında selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam Cem. Hoş geldin sen de kardeşim.
Çok keyifli ama ya.
Evet abi burası Aynen buraya X alacağız abi.
keyifli.
S1 bile yavaş ben. S2 bile yavaş.
Dur lan ben İlmi'ninki 998'miş. Benimki 949.
Bak şöyle de yapabiliriz. X'te Berkay'ın zaten arabası var. Ben bir tane full güç dizerim abi. Siz de benimkini kopyalarsınız.
Olur.
Olabilir.
Böyle bir şey yapabiliriz. Herkesin aynı arabası olur. Herkes 10 10 10 olur.
Ben alıştım yalnız buna. Bir dahaki sefer oynarım.
Serbest gezinti.
Efendim Berkay?
Aa bir tane daha bitmedi. Ha ben tek yarıştım.
Ayrıca 1 3.
Şu an 1-0 oldu.
Ya, bırakmıyoruz ya.
1-0 oldu.
1-0 abi.
Tamam o zaman.
Oy sola.
tamam o zaman.
Bir de bu arabayla ormana girilir mi şimdi?
Ben dümdüz yoldan çıkmam.
Aynen aynen.
Abi ben bir şey yapacağım ya, bir deneyeceğim, dur bak.
Benim aklımda da çok acayip.
Oy, benim aklımda inanılmaz bir fikir var bu arada abi.
Ya,
Ben riski severim. Ay. Melihcan çekil lan, çekil, önümü kesiyor.
Oğlum arka arkaya geçeceğim oğlum, dur lan, yanlış yoldan gidiyor.
Ben asfalt gidiyorum ya.
Mehmet abi süper, devam et. Bunlar aldı.
Kardeşim bizim düşündüğümüzü yapmaya çalışıyorlar büyük ihtimalle. Soldan dönecekler. O yüzden benim fikrim genelde kötü sonuçlanıyor. Ben diğer yerden gidiyorum.
Lan!
Yok abi, bu araba hiçbir şekilde ormanda gitmiyor bu araba.
Ben abi asfalttan başladım, asfalttan kaçıncı olursam olacağım.
neredesin?
Asfalttan çıkmam burada ben.
Bence beni takip edin.
2,5 ha?
Hayır. <laughs> Ormana giren aklıma benim.
Çok mu kötü ormanda?
Ben hiçbir şekilde kullanamıyorum ya. Seninle aynı araba da.
Ben gidiyorum, Üçüncüyüm.
ormana girmek saçmalıktı. Şey yapmıyor, durmuyor yolda yani. En azından benimki durmuyor toprakta.
İkinciyim.
Aa. Allah'ım.
Allah. Ben de kaçırdım onu.
Bunu yapmayacaktık ya. Bu çok kötü oldu. 1300'e 1250. Ben tamam. Mehmet Ali'yi geçersem ki yakınız. Ki geçiyorum şu an.
Nasıl Ya?
Geçmek üzereyim.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Oy abi Asfalttan direkt bitirdim ya birinci.
Yok artık ya.
Hiç. Yeah. Kımıldamadım bile ya. Helal olsun.
Bravo bravo bravo.
Keşke asfalttan gitseydik ya.
Helal olsun. Bu arada 1250 1300 takım birini geçmeniz lazım.
Takım hadi Allah aşkına birini geç.
Hadi ne yapıyorsunuz?
Takım.
Helal be. 1300'e 1250.
Hamdi Bey seni geçmen lazım.
Hayır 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 hayır.
Yakın değil ki.
10 saniye.
Kimse yakın değil ki.
10 saniye dayan abi. Bravo. İşte bu bitirdi.
Abi ya.
Ya 50 puanla kaçırdık ya.
Kimse yakın değil.
Çarpmasaydım yine birinciydim.
Takım gerçekten report. Şu skor tablosu.
Evet ben tüm puanı Mehmet abiyle Osman almış.
Ben kullanamıyorum arkadaşlar. Ben rezaletim.
Kardeşim biz riske girmedik kırmızı takım olarak. Asfalt yolunu tercih ettik ve çok memnunuz.
Ben ormandan geldim.
Siz benim arkamdan mı geldiniz?
Ben riske girdim. Gene yolumdan memnunum da takım neyse.
Ben seni geçiyordum, ağaca çarptım Mehmet abi.
Araba çok kötü bu arada.
Sen arkamdan mı geliyordun?
Tüh ya, bunu alsaydık iyiydi.
Evet topraktan gitmez ya.
O yüzden bak ben rahat kullanmışım, hiç görmeyince <laughs> stres olmamışım.
Neyse. Bu sefer alacağız arkadaşlar.
Aynen, dönemeçli Veysel abi.
Ah tamam, buralarda en azından.
Hadi ya, açıldık ya.
Aventador'muş seninki.
Camaro var birinde.
Bumblebee.
Arabayı ben beğendim ya harbiden. Bizim arabayı ben beğendim.
Güzelmiş.
5. attı beni.
Alışman lazım sadece. Yoksa araba güzel.
evet, evet.
Veysel abi oyun başlıyor Veysel abi.
evet,
Lan E'ye basıyormuşum W diye ya.
Allah'ım dönmüyor benim araç.
Çok kötü döndük ya. Aa, bu benim hata yaptığım parkur.
Ya bu ne?
Ya beni niye ittiriyorsun Veysel abi, sen aynı takımda.
Ne oldu lan?
Sen sonradan geldin beni.
Mehmet ne yaptın bana?
Bana yandan ya.
Ha!
Dönmüyor.
Çok güzel abi.
Birbirimizi
Ne oldu burada? Ne oldu lan burada?
Taha'ya bir vurdum uçtu.
Niye bir tek beni ters döndürüyorsunuz ya?
Kardeşim birbirimizi bitirdik biliyor musun?
Berkay da geçti. Hadi ilk üçteyiz hadi.
Allah Allah.
Ya bozuk map bu ya.
Bu arada döner.
Mehmet abi abi bende.
Hata yapma ihtimalleri çok yüksek. Hata yapma ihtimalleri çok yüksek. Dönderiz. Buradan dönderiz.
Hadi Osman.
Abi dibimdeler.
Ben de bırak İlmi.
Pardon Osman.
Sıkıntı yok.
Hilmi'yi geçmek lazım. Hilmi'yi geçmek lazım.
Hayır hayır dur dur dur.
Geçtim Hilmi'ye.
Çekil.
Hilmi çekil.
Aman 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 aman.
Berkay geliyorum, Berkay geliyorum.
Çok güzel.
Ya Berkay
Mehmet abi geç. Mehmet abi geç şimdi.
Duvara attı ya. Kasten duvara attı Berkay. Berkay bitirdi.
Tamam biz birbirimizi bitiriyor gibi geliyor sürekli bana.
O benim o benim o.
Osman gördün mü nasıl döndüm burayı?
Hayda nasıl öne geçtiler ya.
Berkay?
Çok güzel bir takım, bravo.
Helal Melihcan Berkay.
Berkay?
Mehmet abi de geçeceğiz. Mehmet abi de geçeceğiz.
Geçmemesi lazım bak, ben adama çakılıyorum, içimden geçiyor.
Evet, arada oluyor ya, arada oluyor.
Ben burnumu sokuyorum oraya.
Ya Mehmet abi çok güzel outplay ettim orada.
Mehmet abi geçeceğim ben daha kardeşim, bana güven.
Bitirdim oğlum seni.
Hayır.
Oo, bu yarış bitirdim.
Berkay yavaş.
Çok yakınız ama 3. etapmış.
Ha Osman geriye düştü.
Ah be.
Evet Osman gitti. Aa Mehmet abi de gitti. Mehmet abi de gitti.
Evet abi bitiriyorum seni Osman.
Çok güzel.
Ya ya.
geçtim
Duvara takıldım gene ya.
Çok güzel. Çok güzel.
Selamun aleyküm.
Evet. Evet evet.
Takım.
Suat'a beklediği zaferi verdik.
Evet ben takımımla gurur duyuyorum. Gerçekten bakar mısınız? Yani müthiş bir, yani herkes paylaşmış zaferi ya. Böyle bir sonuç yok gerçekten.
Ben 3 el üst üste sonuncu olarak güzel bir rekora imza attım. Kendi adıma.
Evet, sonunda zaferle tanıştık.
Doğru yolda. Ben de.